Muratcan sinirden deliye döndü. Yaşanan büyük kavga. Bakın nasıl az daha Çağatay'la yumruk yumruğa kavgaya gireceklerdi. Bu kadar sinirlendiren olay ne? Konseyde ortalık iyice karıştı. Bakın bu haftaki konseyde yaşanan o kavganın asıl sebebi ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu kavgada Muratcan mı yoksa Çağatay mı haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi şefler yeni kuralları açıkladıktan sonra MasterChef'te ortalık karıştı. Kimin ne yaptığı belli değil. Herkes ben arkadaşımı korurum diyerek hak etmeyen kişileri üst üste potaya gönderdi. Ve bu yüzden şu an at izi it izine karışmış durumda. Kimse ne yapacağını doğru düzgün bilmiyor. Lakin Mert ve Muratcan oldukça fazla yüklenildi. Çünkü bu ikili sözde bir şekilde kulis yapıp hak etmeyen kişileri potaya göndermeye çalışıyormuş. Lakin aslında her şeyin başının altından Çağatay çıktığı da belli oldu. Çağatay, Hakan ikide sıfır yapmış olabilir ama erkekler olarak birbirimizi koruyalım. Peki kimi potaya sokacağız gibi konuşmalarda Muratcan yokken Muratcan'ı sokalım. Zaten çok da iyi anlaşamıyoruz. Oylamada da Eylül çıkar, Hakan'ı korumuş oluruz diyerek bir plan yaptı. Lakin sonradan olaya Muratcan dahil olunca neyse Eylül'ü koyalım, Hakan'ı koruruz dedi. Ondan sonra Çağatay'ın iddialarına göre Muratcan'la Mert yalvarmışlar Eylül'ü potaya soksun diye. Ama hem Muratcan hem de Mert böyle bir şey yok, hadi yiyorsa kanıtla bakalım diye oldukça fazla Çağatay'ın üstüne gittiler. Sonra Çağatay, hakka hukuka göre oylama yapılsın canım böyle çok saçma oluyor dediği zaman işte Muratcan burada sinirden çıldırdı. Çünkü Hakan ikide sıfır ve sadece iki tane oy var. Ama Muratcan bu hafta başarılı olmasına rağmen Muratcan'a beş oy çıktı ve potaya gitti. Muratcan da sinirden delirerek bu mu hak hukuk ya? Adam ikide sıfır yaptı, oy atmadınız. Ben ikide bir yaptım, takımı sırtladım ama beni yazıyorsunuz. Haktan hukuktan bahsedecek son insan sensin diyerek bayağı bir sinirlendi. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.